Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar.
Yasak Elma yeni bölümünde bizleri neler bekliyor olacak? Analiz videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Ender ve Çağatay Sami Bey'in oğluyla bir araya gelecekler. Ve birlikte Doğan'a karşı yeni bir plan içinde olacaklar. Dizinin yeni bölümünde Kumru Çağatay'a karşı Yıldız ve Doğan'la birlikte hareket edecek. Öte yandan Çağatay Yıldız'ın şirketteki hisselerine el koymak isteyecek. Bu durumu öğrenen Doğan Kumru ile birlikte Çağatay ve Ender'e karşı yeni planlar yapacaklar. Evet arkadaşlar. Analiz videomuzun sonuna geldik. Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yasak Elma dizisini sevenler, diziyi Fox TV ekranlarında izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.